SAMM Market'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Hatırlarsanız birkaç ay önce size Raspberry Pi'nin R P iki bin kırk tabanlı küçük kartı Pico W'ya Bluetooth desteği geleceğinden bahsetmiştim. O zamanlar destek sadece C plus plus dilinde vardı. Nihayet MicroPython dilinde de Bluetooth desteği geldi. Bu videoda akıllı telefonunuzu kullanarak Pico'ya Bluetooth üzerinden nasıl komut gönderip alacağınızı göstereceğim. Ama önce gelin Pico'da Bluetooth'u mümkün kılan donanıma kısaca değinelim. Pico W'da kullanılan Infineon C Y W dört bin üç yüz kırk üç yongası hem iki nokta dört gigahertz Wi-Fi hem de Bluetooth beş nokta iki desteğine sahip. Ancak kart ilk çıktığında Bluetooth desteği henüz hazır değildi. Arka planda bazı yazılımsal pürüzler ve kütüphanelerin tam hazırlanması gerekiyordu. Zaman içinde bunlar hazırlandı ve bugün Raspberry Pi Pico üzerinde hem C plus plus hem de MicroPython'ı kullanarak Bluetooth tabanlı projeler yapabileceğiz. Bluetooth teknolojisi temelde ikiye ayrılıyor. Bluetooth Classic ve Bluetooth Low Energy, yani kısaltmasıyla B L E. B L E veri alıp gönderilmediği zamanlarda uyku moduna girip pil ömrünü uzatabiliyor. Bunun gibi bazı güç tasarrufu özellikleri var. Bu sebeple akıllı saat gibi cihazlarda da sıkça tercih ediliyor. Pico W her iki standardı da destekliyor. Bu videomuzda ise biz B L E ile çalışacağız. Öncelikle Pico W'ye en güncel sürüm kararsız firmware yüklememiz gerekiyor. Ama yani kararsız tabiri sizi aldatmasın, gayet stabil çalışıyor. Benim tahminim Bluetooth desteği çok kısa zamanda kararlı sürüm firmware'da gelecektir. Kararsız sürüm firmware yüklemek için Pico W'nuzun üzerindeki beyaz tuşa basılı tutarak micro U S B kablosunu bilgisayarınıza takın. Bunu yaptığınızda Pico W bilgisayarınızda bir disk sürücüsü olarak gözükmüş olmalı. Ardından Thonny editörümüzde araçlar ve seçenekler menülerini izleyip seçenekler penceresinde yorumlayıcı sekmesine tıklayın. Sağ alt köşede Install or Update MicroPython yazısını göreceksiniz. Ona tıklayın. Burada MicroPython varyantı menüsünden Pico W'yu seçiyoruz. Versiyon menüsünden de Unstable yazan seçeneği seçip yükle tuşuna tıklıyoruz. Tüm bu işlemlerin ardından Pico W'nuz en güncel kararsız firmware ile kodlanmaya hazır olacaktır. Şimdi bu projede kullanacağımız Bluetooth örneği için Pico içine orijinal isimleriyle iki Python dosyasını kaydetmeniz gerekiyor. Bu dosyaların linki video açıklamalarında mevcut her zaman olduğu gibi. Bu iki dosyadan ayrı olarak bir de asıl kodlarımızın olduğu Python dosyası var. Bunu da istediğiniz bir isimle Pico içine kaydedebilirsiniz. Bu koda biraz baktığımızda Pico W'yu alıcı moduna soktuğunu ve B L E üzerinden gelen verileri dinlemeye koyulduğunu görüyoruz. Gelenler arasında burada yazdığımız L E D metni saptanırsa Pico üzerindeki L E D açılıyor veya kapatılıyor. Peki B L E üzerinden Pico'ya L E D metnini nasıl göndereceğiz? Bunu yapan Serial Bluetooth Terminal isimli bir Android uygulaması var. Bunu akıllı telefonumuza kuruyoruz. Ardından Pico'daki kodumuzu çalıştırıyoruz ki siz kodu çalıştırdığınızda Thonny konsolunda Starting Advertising yazdığını göreceksiniz. Bu Pico'nun kendisini civardaki Bluetooth cihazlar için keşfedilebilir kıldığını belirtiyor. Şimdi Serial Bluetooth Terminal uygulamasını başlatıyoruz. Sol üstteki üç çizgiye dokunup açılan menüden aygıtları seçiyoruz. Ve sonra Bluetooth L E sekmesine dokunuyoruz. Burada Pico'nun M P Y U A R T adıyla listelendiğini göreceksiniz. Ona dokunduğunuzda telefonunuz Pico'ya bağlanacaktır.
Bağlantı sağlandığında Thonny konsolunda New Connection altmış dört yazdığını görmeniz gerek. Uygulamanın terminalinde Pico'nun almayı beklediği metin olan L E D'i yazıp gönderelim ve bakalım. Ve komutun Thonny konsolunda da yazdırıldığını, ayrıca Pico üzerindeki L E D'in yakıldığını görebiliyoruz. Şimdi tam tersini yapalım. Yani Pico'dan telefona bir şeyler göndermeye çalışalım isterseniz. Bunun için Pico'yu bir breadboard'a oturtalım ve yanına bir tuş koyalım. Bu tuşun bir ayağını toprağa, diğer ayağını da sıfır numaralı G P I O pinine bağlayalım. Bu işlem için kullanacağımız kod da burada. Bu kodda tüm işlem while true döngüsü altında dönüyor ve bir de debouncing uygulandığını görüyoruz. Bu da tuşa basarken anahtarın oluşturduğu sinyal parazitini gidermeye yarıyor. Eğer debouncing olmasaydı tuşa bir defa basıldığı halde birden çok komut gönderilebilirdi. Maalesef tuşlar öyle mükemmel şeyler değiller. Siz bastığınızda bir kez basılmış gibi hissediyorsunuz ancak olan bitenleri bir slow motion kamerayla çekebilseydik tuşun içindeki anahtar mekanizmasının bağlantıyı birkaç defa yapıp kopardığını görebilirdik. Tıpkı basketbol topunu yere bıraktığınızda üç beş defa sekip en sonunda durması gibi. Neyse, konuyu dağıttım ben. Göndereceğimiz mesaj buradaki M S G değişkeni içinde saklanıyor ve S P nokta send komutuyla parantez içine değişkenimizi yazarak gönderebiliyoruz. Şimdi kodu çalıştırıp Serial Bluetooth terminal uygulamasına baktığımızda her tuşa bastığımızda tuşa basılı yazısının çıktığını görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, Raspberry Pi Pico W ve Android tabanlı bir akıllı telefonu Bluetooth üzerinden bu şekilde birbirleriyle iletişim kurmalarını sağlayabiliyoruz. Bluetooth klasik protokolünü de bir başka videomuzda rehberini yapacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.